Merhaba yaylar, nasılsınız? Hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Ne yapıyoruz? Haftalık açılım yapıyoruz efendim. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart da sizin kendi enerjinize dair seçiyorum. Genel açılımdır. Bütün yaylar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay ve Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Cuma günleri tüm burçların işin içerisinde olduğu, aklınızdaki kişiyle aranızdaki enerji başlıklı bir video da var. İlginizi çekerse kanalda yeniyseniz ona da bakabilirsiniz. Ama bu size özel, ek destek kullanacağım. Bakalım neler bekliyor sizi bu hafta sevgili yaylar. Yorumlarınız için, enerjiniz için çok teşekkür ediyorum. Uzun zaman olmadı bu kanalı açalı ama şimdiden çok çok tatlı, çok yüreklendirici takipçilerim var. Çok teşekkür ediyorum. Lütfen devam edin yorumlarınızı bırakmaya. Severek okuyorum. Bu haftanın enerjisi. Müzik acaba sizi rahatsız edecek kadar geliyor mudur? Kıssam mı? Tılsım dokuzlusu. Peki sevgili yaylar, neler oluyor? Büyük arkana kartları var. 4 tane güçlü. Tılsımlar bir hayli fazla. Ama sizin kartlarınızdan biri de geldi. Ateş kartı da var. Yakın geçmişiniz ölüm kartı, kılıç şövalyesi kartı, adalet kartı. Şu anki durum tılsım dörtlüsü, kılıç yedilisi, tılsım sekizlisi, sizin kendi enerjiniz savaş arabası, değnek ası ve imparatoriçe kartı. Bütün hepsini açılan kapı kartı da tılsım dokuzlusu. Keyiftesiniz, kendinizi bildiğiniz bir noktadasınız. Rahatınızı çok fazla bozma derdinde değilsiniz. Bozacaksınız bile, değecek insan olsun diyorsunuz sanki. Yani size şu enerjiyi getirecek olan kişi, ben imparatoriçe enerjisine girmek istiyorum diyorsunuz. Paralel enerjilerdir. Bir dakika, şu müziği kısacağım bir saniye. Kusura bakmayın, geldim. <laughs> Bazen böyle olabiliyor. Pekala. Şimdi bir bitişle açtık. Bir bitiş yaşandı. Hızlı şekilde karar alınmışa benziyor ama rahat ettiğiniz bir döneme galiba o kararla girdiniz. Bir şeyi bitirdiniz. Durdunuz durdunuz, sanki böyle kökünden kestiniz. Hani ne denir?
Çıbanı kökünden kesmek mi denir? Hani yaranın üzerine gitmek. Öyle bir şey yapmışsınız ama dengeyi sağladığınız bir şekilde size iyi gelen bir enerji bana kalırsa. Bakalım daha ek deste gelmedi. Ve oradaki etkiyle beraber de günümüzdeki enerjiye geliyorsunuz. Yani çok açılmak niyetinde değilsiniz artık. Yani ne yaşandıysa o karşıda güvensizsiniz. Güveninizi yeniden tazelemek istiyorsunuz. Güvensizliğinizi gösteren kart da kılıç yedilisi kartı. Güveniniz eğer çok zedelendiyse şu enerjiden çıkabilmeniz için önümde çok yol var. Hele durayım ben, kendim işe vereyim. Bu şeydir biraz, dikkati dağıtan karttır. Dikkatinizi gönül mönül işlerinden biraz daha işe falan bu yüzden kaydırmış olabilirsiniz. Kendi enerjinizde de kontrolü elinize alma isteği, yola çıkma isteği, azim isteği, azim isteği olmaz da azimli oluş var. Bir taraftan sizi çeken enerjiler var. Değnek asıyla beraber yeni başlangıçlar yapmak istiyorsunuz ki belli ki gözünüze kestirdiğiniz potansiyeller var. Ama dediğim gibi iki çok güçlü paralel enerji, imparatorçeliğinizi hissetmek ya da o enerjiye zaten kendi başınıza girdiyseniz onu da kaybetmek istemiyorsunuz. Gelen kral da olsa, imparator da olsa, imparatoriçe de olsa. İmparator gelecek mi bakalım ama sanki var bir şeyler. Yaylarda bir şey olmadan olmaz ya. Yani kıpır kıpır yani. Bu da güzel bir şey enerji. Hadi gelin bakalım. Ölüm kartı neden orada? Ne bitti orada? Çok merak ediyorum. Sancılı bir bitiş olabilir. Ama arkası güzel gelir ölüm kartının her zaman. Sıkıntı bitirebilmede. Ama sizin ben işi çok güzel şekilde tereyağından kıl çeker gibi hallettiğinizi düşünüyorum. Tekrar tılsım dokuzlusu geldi. Tılsım yedilisi geldi ve güç kartı geldi. Güzel. Aslan burcunun kartı geldi. Bir aslanı mı güzel güzel okşadığınızda yola koydunuz bilmiyorum ama yay aslan uyumu iyidir eğer yakalanırsa. Yani aslan terbiye edilmiş bilmiyorum. Kendi duygularınızı mı terbiye ettiniz, karşı tarafı mı terbiye ettiniz? Çok emek verdiğinizi de görüyorum ama bir yerde ne kadar emek verilse de o aslan herhalde o terbiyecisinden kopmuş ve ayrılmışa benziyor. İkidir tılsımasını görüyorum. Bakalım gelecek mi? Dönüyor ama gelmiyor. Tekrar yüzünü kapattı. Göreceğiz. Karşı tarafta sizin gibi özgürlüğüne bağlıysa eğer iki özgürlükçü ne yapacaktır? Bir yerde hop diye kahverengi at, beyaz at, biri bir tarafa biri bir tarafa gitmiş olabilir, savrulmuş olabilir. Ben iki güçlü enerji görüyorum. Yay aslan ihtimali çok yüksek.
İki tarafta benim özgürlüğüm, benim kararım, benim egom biraz dediyse, egosunun okşanmasını istediyse, diğer taraf buna çok yanaşmadıysa orada bir bitiş gerçekleşmiş olabilir. Kılıç şövalyesine geliyorum. Kılıç üçlüsü ya. Değnek ası şuradaki kart ve ölüm kartı ya. Ya işte tarot böyle bir şey konuşuyor kartlar şu an. Açtık enerjiyi, seviniyorum. Siz de enerjinizi açarak izliyorsunuz bunu belli ki. Kılıç üçlüsü, evet, bir bitiş, acılı bir bitiş var, üzüntülü bir bitiş var. O egolar çok birbirine açılmadıysa, egolardan çok taviz verilmediyse ortada tekrar bir enerji var. Ben seni mi çekeceğim ya, benim potansiyelim var, ben yoluma gideceğim dediyseniz, çok hızlı bir şekilde karar aldıysanız ki bana öyle geliyor, ani bir bitiş. İkinci kez ölümün gelmiş olması şunu gösteriyor. Karşı tarafta siz de sancılı bir şekilde bu işi bitirdiniz. Siz ne kadar acı çektiyseniz emin olun karşı tarafta o kadar acı çekti. Ya da bu ilişki onun da hayatını sizin hayatınızı dönüştürdüğü kadar dönüştürdü. Adalete geliyorum şimdi. Değnek kralı, <laughs> kılıç altılısı, tılsım üçlüsü kartı. Bir sanki bir iç, iç, iç acıdı mı? Bir şeyler oldu. Bir tarafınız alev alev bitirdiğiniz şeye bakarken bir tarafınız da düşüncelerinizin fazlalığıyla ben buradan çekip gidiyorum artık dedi. Bir araya gelme ihtimali olsa da bunu da ümit etmişsiniz. Acaba adaletin terazisinde dengeyi tekrar sağlayabilir miyiz? Ama bana kalırsa bir ipteki cambaz oynamamışa benziyor yaylar. O iş orada kapanmış gibi ama aklınızın bir ucunda ben tekrar bir geriye dönüş, bir kupa altılısı vesaire vesaire gibi ikinci şans kartları gelirse şaşırmam. Siz tarafından ya da karşı taraftan bir araya gelme hikayesi sezinliyorum orada. Bakalım göreceğiz ama bir şeyler bitmiş. Yani şu an birlikte şuraya bakacağız ama orada bir bitiş gerçekleşmiş. Tılsım dörtlüsüne geliyorum. <laughs> Kendimi de seviyorum, hislerimi de seviyorum. Kupa altılısı geldi. Özürle gelinmiş. Hadi bakalım, gidemezsin, bitiremezsin. Yok olamaz, dur dur, gidemezsin. Bu şarkı kimindi ya? Gözlerimin rengi dur bulutlara. Sezen Aksu mu? Hayır. O mu? Ay bilmiyorum, yazın tamam, bir şeyden açılımdan sonra dinleyeceğim. Güzel bir şarkıdır. Özürle gelindi de siz çok da bakmıyorsunuz yaylar. Yani bilmiyorum, içiniz gitse de bir özürle gelinmiş. O kadar heyecanlandım ki iki kart daha almam lazım. Almadım, düşünün. Azize kartı ve <laughs> değnek sekizlisi.
Ya ikinci yeni atıyorsun, yok öyle bir özür falan diyorsanız eğer geldi gelecek, siz de hissediyorsunuz. Azize yaylara falan öyle çok kolay gelmez. Sezgilerinizin tavan yaptığı bir dönemdeyseniz çok çabuk şekilde haberler alacağınızı zaten siz de sezinliyorsunuz. Geleceksin diyorsunuz ve geliyor ya da geldi çoktan. Ama siz ne yapacaksınız? Dur bakalım, kılıç yedilisi stratejik mi davranacaksınız? Yoksa sen bana bunu ettin deyip karşı tarafa çat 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 vurup geri mi yollayacaksınız? Kupa üçlüsü güzel. Kader çarkı güzel. Aşıklar. Haydi bakalım. Çok güçlü bir kavuşma var burada. Kupa üçlüsünü de ben bekliyordum. Yani şeyle beraber, özürle beraber bir araya gelme, tekrar birleşme. Evet, çekime karşı koyamayacağınızı ben zaten görmüştüm. Aşıklar, müthiş bir çekim var, aşk var. Ne olacaksa olsun ben kaderin çarkına kendimi verdim. Kandırılacaksam da kandırayım. Aman aşk diyorsunuz. İyi de yapıyorsunuz. Bakalım Tılsım sekizlisi ne diyecek şimdi? Çok kolay, işimi kolaylaştırdınız yaylar. Teşekkür ediyorum. Tılsım sekizlisi şeytan. Tılsım onlusu imparator. Gelecekti o kart. Geldi. Ya sizi seviyorum. Ne kadar güzel bir enerji. İmparator diğer yarınız. Bu benim diğer yarım. Yani biz kolay kolay ayrılamayız diyorsunuz. Kader çarkı da çıktı ama şeytan da çıktı. Şimdi yan yana aşıklarla şeytan yan yana olunca ben hep diyorum Adem Havva. Cennetten de kovulabilirsiniz. Bu ihtimal var biliyorsunuz değil mi? Ki ateş enerjisi çok fazla yani. Değnek kralı çıktı. Bakalım değnek kraliçesi de gelirse işler yaman. Yani ayrıl barış ayrıl barış bir şeylere gidebilir bu ama stabilizeyi de anlatan bir şey geldi Allah'tan. Tılsım onlusu geldi. Akıllısınız. Yani siz uzun vadeli bir şey görmezseniz hani çok da bu imparatora kapılacak gibi değilsiniz. Bir bildiğiniz var. Şeyi ama göz önünde bulunduruyorsunuz. Tekrar bir ihanet değil de nasıl diyeyim? Kendinizi kötü senaryolara da hazırlıyorsunuz bu kez. Öyle diyeyim. Gelelim şimdi savaş arabasına. Değnek beşlisi, yıldız kartı ve kılıç ikilisi. Bir büyük arkana daha geldi onun üzerine. Ayrıl barış, yani kesinlikle bir tarafınızı sakinleştiren, bir tarafınızı ayartan bir enerji. Siz de şaşırmış durumdasınız. Değnek beşlisi kıskançlık, hırgür, çekişme, yarışma ama çekim de var yani o şeydir, tatlı serttir. Bir tarafınızda yıldız, yani sizi sakinleştiren bir enerji. Belli oldu. Justice orada gelmişti, adalet. Ben çok bakmam ama bir karmik bir şeyler de olabilir aranızda. Karmik ne filan diye sormayın. Açın Google'da milyonlarca şey var. Eminim diğer tarot kanallarını izliyorsanız da karmik aşağı, karmik yukarı diyorlardır. Bence çok sevmiyorum çünkü Çok basit indirgendiğini düşünüyorum. Yani karmik bir ilişkiye Allah sizi sokmasın, öyle söyleyeyim, <laughs> tamam mı? Şeydir o. Ki size de ölüm de geldi yani. İki kere geldi. İki tarafta yaşıyor olabilir bunu ama çok kolay kelimeler değil bu karmik ilişki, bu karmik partnerim falan zehirler. Şeytan da geldi. Anlatabiliyor muyum? Yani şu, evet burada var ama bu çok böyle gurur duyulacak bir şey de değil aslında. Öğrenebildiğiniz sürece o dersinizi yeniden direlirsiniz. Bir daha da öylesi bir ilişkiye de kapılmazsınız. Ama o sınavı geçemediyseniz eğer defalarca farklı surette aynı kişiyle karşılaşacaksınızdır. Onu da söyleyeyim. Bu size bağlı. Kılıç ikilisi de burada geliyor işte. Beni iyileştiriyor ama bir taraftan da dağıtıyor. Ben ne yapacağım diyorsunuz. Değnek asına geliyorum şimdi. Tılsım altılısı, tılsım beşlisi, kılıç prensi. Uyanmışsınız. Siz bu ilişkinin dinamiklerine çok güzel uyanmışsınız ve dengenizi bozacak, dengemi bozmayınız bir mısradır, bir şiirdir iyi şairlerimizden birinin. Yokluk hissine de dediğim gibi kötü senaryolara kendinizi hazırlıyorsunuz yaylar. Şeysiniz, gözünüz açık, ne yaptığını, ne ettiğini kontrol ediyorsunuz. Gelelim şimdi İmparatoriçe kartına. Kupa ası geldi, kılıç şövalyesi geldi ve tılsım yedilisi kartı geldi. Şimdi burada gelmişti ya kılıç şövalyesi, tekrar aşağıda tekrar geldi. Buradan ben şunu çıkartıyorum. Tılsım yedilisi nerede gelmişti size? Şuradaki tılsım sekizlisi. Evet, aynı kart geldi. Kupa ası gelmemişti. Şimdi birkaç şey var burada. Kendinize göre yorumlayın. Her şey iyi giderken tekrar bir hızlanma görüyorum ama bu hızlanmayı şu şekilde yapabilirsiniz. Bu sefer ilişkiyi yeni bir döngüye taşıma adına karşı taraftan hızlanmasını bekleyebilirsiniz. Şimdi burada hızlı bir şekilde bitmişti. Astığım astık, kestiğim kestik. Bu seferki öyle değil ama ben emek sarf edeceksem eğer önümü görebilmem lazım. Önümde eğer içi aşk dolu kupayı görürsem ben bu işte varım. İmparatoriçeliğimi bana hissettireceksen gel diyorsunuz. Karşı tarafa bu istekte gitme ihtimaliniz çok yüksek. Gelelim şimdi tılsım dokuzlusuna. Değnek üçlüsü, değnek onlusu, kupa kralı. Güzel. Değerinizi biliyorsunuz. Aşk bekliyorsunuz. Bunu sevdim yaylar. Neden? Değnekler üzerinden çok da gitmedik. Var evet, değnek enerjisi tabiatınız ama duygu yönünüzü tamamlamayacak bir şeye çok da fazla ben sizin sıcak bakacağınızı düşünmüyorum. Çünkü iki değnek kartının üstüne şey geldi. Kupa kralı geldi. Ki bu değnek kartı şeydir. Sorumluluk, ağırlık. Yani fazla çekim de bana ağırlık getirecekse gelmesin diyorsunuz. Ve artık bir karar aşamasındasınız. Aktif bekleyiş, karşı taraftan kupanı al, gel adımı bekliyorsunuz. Bunu söylüyorsunuz karşı tarafa. Sevgili kralcığım, al kupanı eline, gel teklifinle. Çok enteresan. Alttaki diğer kart kupa kraliçesi. İlahi eşleşimlerdir bunlar. İmparatoriçe ile imparatoru zaten almıştınız. Hadi bunu da göreyim. Kralın yanına kraliçe de yakışır. Tabiatları da aynı. Himleri aynı. Benden bu kadar sevgili yaylar. Yorum bırakın olur mu? Gerçekten merak ettim. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgiler, bay bay.